Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuzda 9. sınıf 1. ünite konu özetleriyle sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz üzere 1. ünitemizin ilk konusu edebiyat nedir ve edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yeri ve diğer başlıklar altında konu özetlerimizi bu videomuzda paylaşmış olalım. Evet, edebiyat denince aklımıza düşünce, duygu, olay ve imgelerin, hayallerin insanlarda estetik zevk oluşturacak şekilde söz ve yazıyla anlatılmasına edebiyat diyoruz. Edebiyat ikiye ayrılır. Sözlü ve yazılı edebiyat. Sözlü edebiyat anlatım aracı olarak sözün kullanıldığı, yazının bulunmadığı çağlarda üretilmiş, dilden dile söylenerek günümüze gelmiş, halkın ortak malı olmuş ürünleri içerir. Yazılı edebiyat ise anlatım aracı olarak yazının kullanıldığı, yazarı belli olan her türlü edebiyat ürünlerini içerir diyoruz. Edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yerine baktığımızda, güzel sanatları diğer sanatlardan ayıran en önemli özellik insanda coşku ve estetik haz uyandırmasıdır. Edebiyatı diğer güzel sanatlardan ayıran en önemli özelliği kelimelerle oluşması ve dille gerçekleşmesidir. Edebiyatın asıl amacı estetik zevk duygusunu dil aracılığıyla gerçekleştirmesidir. Üçüncü olarak edebiyatın bilim dallarıyla ilişkisine bakalım. Edebiyatın temel aracı nedir arkadaşlar? Tabii ki dildir. Dil edebiyatın dışında diğer bilim dallarının da anlatım aracı olarak kullanılır. Bu nedenle edebiyatın felsefe, psikoloji, sosyoloji, tarih, coğrafya, iktisat gibi bilim dallarıyla yakından ilişkisi vardır. Örneğin edebiyat araştırmalarında yazarın biyografisi yazılırken tarihten, yaşadığı ortam anlatılırken sosyolojiden, yazarın içinde bulunduğu ruhsal durum anlatılırken de psikolojiden yararlanılır. Dördüncü olarak yazma tür ve tekniklerini tanıyalım. Birinci olarak hazırlık süreci. Nedir bunlar? Araştırma, kaynaklara ulaşma, genel ağı doğru ve etkin kullanma, özet çıkarma, not alma şeklinde. Şimdi araştırmaya bakalım. Nedir araştırma? Bir konu hakkında görsel, işitsel ve yazılı kaynaklardan gerekli bilgilerin toplanması araştırmadır. İstenilen bilgiye ulaşmak için bilgi toplama, veri toplama, sınıflama, aranan ve istenen bilgiye ulaşmak için izlenen yol ise kaynaklara ulaşma başlığı altında belirtebiliriz. Genel ağı doğru ve etkin kullanma, bunda herhangi bir açıklamaya gerek yok. Özet çıkarmada özet aslını bozmadan yapılan işlem, not almada ihtiyaç duyulan bilgilerin daha sonra hatırlanmasını sağlamak için not alıyoruz. Planlama sürecine baktığımızda planlama yazının çatısı iskeleti olan bölümlerin planlanması ve düzene konması adına yapılır. Makale, fıkra, deneme türlerinde giriş, gelişme, sonuç gibi. Hikaye, roman, tiyatro gibi olay çevresinde oluşan metinlerde serim, düğüm, çözüm olarak planlama yapılır. A. Giriş. Yazıda konunun belirlendiği, yazarın neyi, neleri anlatıp açıklayacağını kısaca belirttiği yer giriş bölümüdür.
Gelişme bölümünde ise yazıda konunun enine boyuna anlatıldığı, örnek ve düşüncelerin sıralandığı bölümdür. Sonuç ise yazının sona erdiği, yani sonuca bağlandığı bölümdür. Kaynak ve dipnot göstermede ise yazma aşamasında başvurulan kaynakları gösterdiğimiz kısımdır diyoruz. Gelelim dil bilgisi konularına. Dilin kullanımında doğan türleri. Kullanımından doğan türleri diyelim. A. Lehçe. Bir dilin tarihi gelişim sürecinde metinlerle takip edilebilen dönemlerden önce o dilden ayrılmış ve farklı biçimde gelişmiş kollarına lehçe diyoruz. Lehçeler ses, şekil ve kelime bakımından büyük ayrılıklar gösterir. Türkçenin Yakutça, Çuvaşça ve Hallatça olmak üzere 3 lehçesi vardır. B. Şive. Bir dilin izlenebilen döneminde birbirinden ayrılan bazı kelime ve ses farklılıklarını içeren kullanımına şive diyoruz. Ayrılıklar lehçedeki kadar kesin değildir. Türkçenin Kazak Türkçesi, Uygur Türkçesi ve Azeri Türkçesi bunun gibi şiveleri vardır. Peki ağız nedir? Bir ülke içinde aynı dilin farklı konuşma şekillerine de ağız diyoruz. Türkiye'de konuşma ve yazı dilinde İstanbul ağzı esas alınır. Peki argo nedir? Her yerde ve her zaman kullanılmayan ve kullanılmaması gereken çoklukla eğitimsiz kişilerin söylediği söz ve deyimlere argo diyoruz. Argo'da kelimelere özel anlamlar verilir, bazı kelimeler değiştirilir. Peki jargon nedir? Fikri, mesleki veya belli bir kesim içinde ortak yönleri bulunan, ortak zevk, iş, uğraş veya birliktelik içinde olan kişilerin kullandığı, zümre dışındakilerin anlayamayacağı şekilde oluşturulan anlamı örtük dile denir. Yazı dili nedir? Bir dilde birliği ve anlaşma kolaylığını sağlamak için kullanılan dil yazı dilidir. Buna kültür ya da edebi dilde diyebiliriz. Konuşma dili günlük hayatta insanlarla iletişim kurmak için kullanılan dildir. Düşünce geliştirme yöntemlerine bakalım. Bunlar tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma ve benzetme olmak üzere altı başlık altında incelenir. Önce tanımlamaya bakalım. Bir kavram veya varlığın ne olduğunu açıklanmasına tanımlama denir. Genelde açıklayıcı ve tartışmacı anlatım tekniklerinde tanımlamalardan yararlanılır. Varlık ya da kavramın okuyucunun zihninde daha belirginleşmesi amaçlanır. Tanım bu nedir sorusuna cevap verir. Örnek verecek olursak, destanlar tarihten önce ve tarihin başlangıcı sırasında bir milletin geçirdiği maceraları, yetiştirdiği kahramanları, doğa, evren ve toplum olayları hakkında düşündüklerini ve bunun arkasında aldığı vaziyetleri anlatan din ve kahramanlık hikayeleridir. Parçada açıklayıcı anlatım tekniği kullanılarak destanlar hakkında bilgi verilmiştir. Ancak bu yapılırken ilk cümlede destan nedir sorusuna cevap olacak şekilde tanımlamadan yararlanılmıştır.
İkinci olarak karşılaştırma. Birden fazla varlık veya da kavram arasındaki benzerlik veya farklılıkları ortaya koymak için kullanılan anlatım yoluna karşılaştırma denir. Daha çok tartışmacı ve açıklayıcı anlatım içinde kullanılan bu yöntemde varlıkların farklı ya da ortak yönleri ele alınır. Örneğin konuşma ile yazma farklıdır. Konuşma geçicidir, yazma kalıcı. Konuşma anlıktır, yazma sonsuz. Yazıya geçirilen her şey olduğu gibi korunur. Konuşma ise saman alevi gibi söylendiği anda yitip gider. Bu parçada konuşma ile yazma karşılaştırılmış, yazmanın konuşmadan üstün olduğu belirtilmiştir. Örneklendirmeye bakalım. Bir düşüncenin somut hale getirilerek daha anlaşılır kılınması için anlatılan konuyla ilgili örnekler verilmesine örneklendirme denir. Düşüncenin anlaşılır ve akılda kalıcı olması amaçlanır. Bazen önce bir örnek verilerek veya fıkra anlatılarak konuya giriş yapılır. Bunlardan hareketle de bir yargıya varılır. Örneğin bir yerde sabit civata gibi dönüp duranların ne kendilerine faydaları vardır ne çevredekilere. Oysa dünyaya bakalım, her şey değişir, durmadan yol alır. Su buhar olur, yağmura dönüşür. Tohum baş verir, çiçeğe durur. Civciv pek cılız doğar, kocaman bir horoz olur. Dünyada hiçbir şey durmaz. Bu doğanın bir parçası olan insan neden dursun? Bu parçada insanın yerinde durmaması gerektiği görüşünü yazar doğadan hareketle örneklendirmiştir. Önce görüşünü söylemiş, daha sonra bu görüşünü örneklendirmiştir. Doğada her şey hareket halinde ve değişim içindedir. İnsan da buna ayak uydurmalıdır şeklinde. Dördüncü olarak tanık gösterme. Yazarın savunduğu düşüncenin doğruluğunu okuyucuya inandırabilmek ve tanınan ve görüşlerine itibar edilen kişilerin sözlerinden alıntı yapılmasına tanık gösterme denir. Kişinin sadece ismini yazılıda kullanmak tanık gösterme için yeterli değildir. Bu örneklendirme olur. Tanık göstermede önemli olan kişinin sözünü destekleyici olarak kullanmaktır. Bu da kişinin düşüncelerinin tırnak içinde aktarılması ile olur. Önce yazar kendi görüşünü verir, daha sonra bu görüşünü kanıtlamak, inandırıcılığı artırmak için o alanda tanınmış bir kişiden söz edip o kişinin sözlerine yer verilir. Örneğin deneme büyük savlar içermez. Daha çok duyguya, sezgiye, birikime ve akla dayanır. Denemeye de yazar kendi birikimini, içinden gelenleri özgürce aktarır. Bu nedenle Nurullah Ataç deneme için deneme benin ülkesidir der. Bu görüşe katılmamak elde değildir. Bu parçada yazar deneme yazı türü ile ilgili görüşlerini aktarmıştır. Görüşlerinin inandırıcı kılmak için bu alanda söz sahibi olan ünlü denemeci Nurullah Ataç'tan alıntı yapmış, onun sözlerini aktarmıştır. Beşinci olarak sayısal verilerden yararlanma, düşüncenin kanıtlanabilmesi için istatistikler bilgilerden, anketlerden ya da grafiklerden yararlanılmasıdır. Örneğin ormanlar dünyamızın akciğerleri gibidir. Ağaç ve ormanın insan hayatına doğrudan ve dolaylı o kadar çok faydası vardır ki, aklıma gelen birkaçını sıralayalım isterseniz. O zaman ne demek istediğimi daha iyi anlamış olursunuz. Tabiatın harika, sessiz süpürgeleri ormanlar yaratılmasaydı yaşadığımız dünya tozdan geçilmeyecekti. 1000 metrekare ladin ormanı yılda 32 ton, kayın ormanı 68 ton ve çam ormanı ise 30-40 ton tozu hüp diye emer ve Havadaki zehri gazlarda filtre eder. 6. Benzetme. Bir kavramı ya da varlığı başka bir kavram ya da varlığın özellikleriyle anlatmaya benzetme denir. Örneğin birikimsiz yazarlık saman alevi gibidir. Saman alevi çabucak tutuşup yine çabucak söner. Yazmak için yeterli donanıma sahip olmayan birikimsiz yazarlarda parlamış olsalar bile elbette bir gün saman alevi gibi sönüp giderler. Parçada birikimden yoksun yazarların saman alevine benzetilmiş, bunların kalıcı olmayacağını bu benzetmeden yararlanarak vurgulanmıştır. Metin arası sınıflandırmada metinler sanatsal sanat metinleri ve öğretici metinler şeklinde bu tablomuzu sizlere verip bu videomuzu bitirelim. Daha sonra konumuza devam ederiz. Coşku ve heyecana bağlı metinler şiir, sanat metinlerinden. Olay çerçevesinde oluşan metinler anlatmaya bağlı ve göstermeye bağlı metinler. Anlatmaya bağlı olanlar fable, masal, destan, halk hikayesi, mesnevi, manzum hikaye, hikaye ve roman. Göstermeye bağlı metinler modern tiyatro, trajedi, komedi, dram, geleneksel Türk tiyatrosu. Öğretici metinler, tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler, gazete çevresinde gelişen metinler, makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj, haber yazıları, kişisel hayatı konu alan metinler ise anı, günlük, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi ve mektup. Metinlerin sınıflandırılması aşağıdaki ölçüte göre yapılır. Gerçeklik ilişkileri, kullanılan anlatım tekniği, anlatım türü, dilin kullanımı ve işlevi, metnin içeriği, biçimsel özellikler ve yazılış amacı. Bu yönden incelediğinde metin türleri sanat metinleri ve öğretici metinler şeklinde işlevlerine göre iki gruba ayrılır. A. Sanatsal yani edebi metinler üslup kaygısı vardır. Estetik kaygı ön plandadır. Bilgi verme amacı yoktur. Öğretmeyi değil yaşatmayı amaçlar. Daha çok betimleyici ve öyküleyici anlatım tercih edilir. Sözcükler genelde yan ve mecaz anlamda kullanılır. Dil şiirsel işlevde ya da heyecana bağlı işlevde kullanılır. Öznel anlatım hakimdir. Verilmek istenen illeti kanıtlanmaz, doğruluğu ya da yanlışlığı gösterilmez. Örneğin ertesi gün taşındım. Fakat onca gözetlememe rağmen seni göremedim. Bu merakımı daha da arttırdı. Sonunda üçüncü gün seni gördüm ve şaşkınlığım çok büyük oldu. Çünkü çok farklıydın. O çocuksu Allah baba imgesiyle hiçbir ilintin yoktu. Gözlüklü tatlı yaşlı bir adamdı hayalimdeki ve sonra sen çıka geldin. Yani bugünkünden hiç farksız olan halinle sen yılların üstünden akıp gittiği o hiç değişmeyen insan. Sırtında açık kahverengi çok şık bir spor giysi vardı ve bir erkek çocuğununkini andıran eşsiz hafifliğinle her defasında iki basamağı birden aşarak merdivenden yukarıya koşmuştun. Şapkanı elinde tutuyordun. O yüzünde aydınlık ve canlı yüzünü gencecik saçlarınla birlikte anlatılması olanaksız bir şaşkınlıkla görebildim. Evet, ne kadar genç, ne kadar hoş, ne kadar tüy gibi hafif ve şık olduğunu görünce şaşkınlıktan korkuya kapılmıştın. Bilinmeyen bir kadının mektubu, Stefan Zweig. Öğretici metinler, öğretici metinler amaç bilgi vermektir. Öğretici yazılar günlük hayatın tarih olaylarının gerçekleri ve felsefi düşünceleri bilimsel gerçeklikle anlatan yazı türüdür. Öğretici yazılar genellikle kelimelerin ilk akla gelen anlamlarıyla oluşturup okuyucuda aynı türde izlenim bırakırlar. Nesnel anlatım kullanırlar, açıklama, tartışma, betimleme ya da öyküleme anlatım biçimleri kullanılır.
Tanımlama, örneklendirme, tanık gösterme, karşılaştırma gibi düşünceyi geliştirme yollarından yararlanır. Dil göndergesel işlevdedir. Örneğin bu araştırmada Hindistan'daki üniversite öğrencilerin Türkçe öğrenme amaçlarını ve yaşadıkları sorunlarını belirlemek hedeflenmiştir. Araştırma tarama modeline uygun olarak yapılmıştır. Araştırmanın örneklemini Hindistan Jawaharlal Nehru Üniversitesi'nin çeşitli bilimlerinde öğrenim gören ve Türkçe dersini ikinci dil öğrenmek için alan 116 öğrenci oluşturmaktadır. Araştırmada Türkçenin yabancı dil olarak öğrenilme amaçlarını ve öğretimde yaşanan sorunları tespit etmek amacıyla araştırmacılar tarafından geliştirilmiş olan yarı yapılandırılmış görüşme formu kullanılmıştır. Görüşme formu öğrencilere araştırmacılar tarafından elden ulaştırılmıştır. Yabancı dil olarak Türkçe öğretimi amaç ve sorunlar Hindistan örneğinden aldık. Evet, iletişim nedir? Duygu, düşüncelerin ve isteklerin karşı taraftaki kişiye konuşma, yazı, işaret, jest, mimik gibi çeşitli yollarla aktarılması sürecine iletişim diyoruz. İletişimde bulunması gereken bir takım ögeler vardır. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. Gönderici iletiyi mesajı hazırlayan gönderen kişidir. Alıcı iletinin mesajın gönderildiği kişidir. İleti gönderilmek istenen bilgi, düşünce ve duygu gibi şeylerin bir yol ile şifrelenmesidir. Bu şifre genellikle dildir. Kanal iletinin göndericiden alıcıya ulaştığı yol araçtır. Bağlam iletişimin gerçekleştiği ortamdır. Dönüt iletideki amacın yerine getirilmesidir. İletişimin amacını da grafik şeklinde bu şekilde gönderici, alıcı, ileti, kanal, bağlam, dönüt şeklinde iletişimin ögelerini bu şekilde belirtebiliriz arkadaşlar. Birinci ünitemizi bu şekilde sonlandırdık. İkinci ünitede görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.